Ağustos'un ikinci haftasından herkese merhabalar. Ben Melek Doğan. Bu hafta önemli bir dolunayımız var. on iki Ağustos'ta on dokuz derece Kova burcunda saat dört otuz beş civarında bir dolunayımız var. Bu dolunay, dolunay zamanları biraz gergin, biraz karamsar, duygularda karmaşa ve gelgit yaşayacağımız zamanlar. Etkisi on gün on beş gün öncesi ve sonrasında başlayıp devam edecek etkiler. Ay Satürn kavuşumlu bir dolunay. Bu da bize birazcık tedirginlik, gerginlik, biraz kararsızlık verebilir. Bunları göreceğimiz bir dolunay. Kova, Boğa, Akrep ve Aslan burçlarının çok etkileneceği bir dolunay. Çünkü bu burçlardan kare açılar alıcı, alınacak bir dolunay. Umarım güzel bir hafta geçiririz. Şimdi burçlara geçelim. Sevgili koçlar, sosyal çevrenizle ilgili konularda, kariyerle ilgili kazançlarınızda bir tamamlama enerjisi, kariyerden gelen kazançlarla ilgili bir sonlanma, bir e, tamamlanma enerjisi. Artık bir şeylerden özgürleşmek isteyeceksiniz. Bir şeyleri tamamlayıp artık bir, bir yeni başlangıçlara açık olmak isteyeceksiniz. Para konularında e, sıkıntılı bir dönem, sıkıntılı bir hafta olabilir. Maddi konular ve yatırımlar sizin için bu haftada her zaman gibi çok önemli ama e, sonuç bekleyen enerjiler mevcut. Umarım güzel bir hafta geçirirsiniz. Sevgili boğalar, önemli bir dolunay geçireceğiz hep beraber. Bu Nisan ve Mayıs'ta tutulmaları tetikleyen, artık karar vermeniz, tamamlamanız gereken şeylerin olduğunu söyleyen bir dolunay. E, kariyer e, anlamında itibarınız, unvanınız, kariyeriniz, yapmanız gereken önemli değişiklikler ve tamamlamalar olduğunu e, söyleyen bir dolunay. Buralarda karar verip tamamlamanız gereken şeyler olacak. E, Sözleşmeler, finansal konular ve uzun soluklu anlaşmalar ya da bitişler, bitiş sonucunda uzun soluklu başlangıçlar olacağını gösteren bir dolunay. Umarım güzel bir hafta olur sizin için. Sevgili ikizler, hukuksal konularda, yurt dışı işlerinde, ithalat, ihracat konularında, burada yapılan bir belki yüksek öğretim, sınav sonucunda tamamlamanız, halletmeniz, bitirmeniz gereken enerjiler var. Ee, Uzaklaşmak isteyeceksiniz aslında. Belki yurt dışına çıkmak isteyeceksiniz. Farklı bir alanda çalışmaya başlamak isteyebilirsiniz. Sosyal alanda. Yalnız zorlu açılar var. Diyetinize, sağlığınıza dikkat etmeniz gereken, burada farklı ortamlar yaratmanız gereken kendinize özgürleşmek isteyeceğiniz ortamlar olacak aslında. Umarım güzel bir hafta geçirirsiniz. Sevgili yengeçler, zorlu bir dolunaya giriyoruz maalesef. Sizi de ortaklı kazançlarda, borç kısmında kredi çekmiş olabilirsiniz ya da boşanma aşamasındasınız. Nafaka kısmında artık tamamlamanız gereken olayların olduğunu gösteren bir dolunay. Burada sonuç artık e, tamamlama enerjisi var. Ne yapacağınıza karar vermeniz gereken bir haftasısınız. Aslında iki haftadır ve önümüzdeki haftada devam eden olaylar. Burada vazgeçmeniz gereken, belki de koparıp bitirmeniz gereken enerjiler var. Özellikle borsa ya da şans oyunları kısmında daha tedbirli, daha temkinli, kapatma enerjisi yaşayacağınız, bitirmeniz gereken, parasal açıdan sıkıntı çekeceğiniz ya da orada zorlanacağınız, karar vermeniz gereken bir haftaya giriş yapıyoruz. Umarım güzel bir hafta geçirirsiniz. Sevgili Başaklar, işiniz, iş yeriniz, iş arkadaşınız, iş ortamlarınızla ilgili ya da sağlığınızla alakalı artık karar vermeniz, sonuca varmanız, tamamlamanız gereken olayların olacağını söylüyor. Burada yapacağınız kararlar, tamamlanmalar uzun soluklu yeni başlangıçlara sebep olacak. Belki de yurt dışına gitmek isteyeceksiniz. Burada bir e, yatırım yapmak isteyeceksiniz, iş yapmak isteyeceksiniz, yaşamak isteyeceksiniz. Buradaki e, ortamlar sizin özgürleşmenize sebep olacak. Burada özgürleşmek isteyeceksiniz aslında. Bir nevi kaçmak isteyeceksiniz. Umarım güzel bir hafta geçirirsiniz. Sevgili teraziler, artık aşk alanlarında bekar olanlar için karar verme zamanı. Evli olan teraziler için çocuk sahibi olmak için sonuçların e, gündemde olacağı zamanlar. Yatırımlar ve para konusunda biraz disiplinli olmanız, masrafları biraz dikkat etmeniz, para giriş çıkışlarında aşırı e, harcamaların olacağını e, söyleyebilirim. Buralarda biraz dikkatli olmanız gerekiyor. Bu yatırımlar ve para konusundaki sıkıntılı ortamlar e, ilişki ortamına, e, ayrılıklara sebep verecek ortamlar. E, Umarım güzel bir hafta geçirirsiniz. Sevgili akrepler, ev, aile, yuva konusunda Artık tamamlama etkileri mevcut. Buralarda ev mi alacaksınız, satacak mısınız, taşınacak mısınız? Bu tür konularda tamamlama, sonlanma enerjisi gündemde dolunayla birlikte. İlişki alanında sıkıntılı, gergin ortamların olabileceğini, kopmaların, ayrılıkların olabileceğini söylüyor. Özgürleşmek isteyeceksiniz. Büyük bir ihtimalle kendinizle ilgilenmek, dış görünüşünüze, kendinize dönmek ve yapacağınız neyse uzun soluklu kararlar verme zamanındasınız. Umarım güzel bir hafta geçirirsiniz. Sevgili yaylar, eğitim, projeler, iletişim, yakın çevre, seyahatlerle ilgili bir konuda karar vermeniz gereken, tamamlamanız gereken e, zamanlardasınız. Dolunay biraz sert. Senenin en zor dolunaylarından biri. Nisan ve Mayıs'ın etkilerini barındırıyor zaten. Buradan tetik alıyor. E, sağlık problemleri yaşayabilirsiniz. Rutin günlük işlerinizde e, değişimler yaşayabilirsiniz. Endişeli olabilirsiniz bu dolunayda. Ama sonlandıracağınız şeyler uzun soluklu başlangıçlara sebep olacak. Umarım güzel bir hafta geçirirsiniz. Sevgili oğlaklar, finansal konularda özellikle para açısından e, dolunayın etkilerini alacak burçlardansınız siz de. E, burada ya giriştiğiniz bir ortam, bir iş ortamı, bir para kazancı, bir para yatırımıyla ilgili artık verimli sonuç alamıyorum, çıkmak istiyorum. Ya da kazandım kazanacağımı artık yeterli, ben burada yokum gibi tamamlama, sonuç ve karar verme zamanlarındasınız. Burada büyük bir e, tedirginlik yaşayabilirsiniz ama yapacağınız kararlar, yapacağınız sonuçlar uzun soluklu yeni başlangıçlara sebep olacak. E, aşk ortamlarında, ikili ortamlarda, ikili ilişkilerde tedirgin olabilirsiniz. E, buralarda yatırımlar, endişeli para ortamları e, olabilir ve siz özgürleşmek isteyebilirsiniz. Kaçmak, kurtulmak, özgürleşmek isteyebilirsiniz. Umarım güzel bir hafta olur sizin için de. Sevgili kovalar, sizin için çok önemli bir dolunay. Dış görünüşünüzü değiştirmek isteyebilirsiniz. Estetik ameliyat olmak isteyebilirsiniz. Fikirlerinizde bir değişiklik olabilir. Yani neredeyse bütün sizi ilgilendiren tüm konularda bir değişim yaşayabilirsiniz. Burada artık karar vermeniz, tamamlamanız gereken bir enerji mevcut. Tedirgin olabilirsiniz. Doğru karar, karar verip vermemede endişeli olabilirsiniz. Ama yapacağınız kararlar, vereceğiniz kararlar sizin uzun soluklu yeni başlangıçlara adım atmanızı sağlayacak. Aile ortamında gerginlik, sıkıntılı ortamlar yaşanabilir. Buralarda endişeli olabilirsiniz. E, kariyerinizi etkilemesin bu gergin ortamlar. E, umarım güzel bir hafta geçirsiniz.
Sevgili balıklar, iç, iç dünyanızda yaşadığınız, kendinizde sakladığınız, başkalarıyla paylaşmadığınız programlarınız, projeleriniz olabilir. Ee, belki sosyal mecrada bir şeyler yapmak istiyorsunuz, yurt dışına çıkmak istiyorsunuz, bu alanlarda bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Artık bu konularda tamamlama, sonlanma enerjisi mevcut. Tedirgin olacağınız ortamlar olabilir Satürn'den dolayı ama yapacağınız kararlar, vereceğiniz kararlar e, uzun soluklu yeni başlangıçlara sebep olacak olaylara e, açılacak. E, yakın arkadaş, kardeş, kuzen gibi ortamlarda gergin ortamlar, tartışmalı ortamlar olabilir. Sizin buradan uzaklaşmanıza, soğumanıza, özgürleşmek isteğinize sebep olabilecek ortamlar olabilir. Umarım güzel bir hafta geçirirsiniz. Tüm burçlar için sağlıklı, mutlu, güzel yarınlar diliyorum. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.